İsmail Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Arkadaşlarımız da gelmeye başladı. Hemen başlayalım biz. Borsa İstanbul'da bugün yaklaşık yüzde üç buçukluk bir düşüş yaşandı. Gün içinde yüzde ikilerdeydi.
Aynen.
Ee, gün, gün kapanışını dört bin sekiz yüz yirmi yedi puandan yaptı ki bugünkü açılışı aslında beş bin bir puandan yapmıştı. Dolar yatay banttaki hareketine devam ediyor. Ee, Euro on dokuz altmış seviyesinde, parite yeniden bir sıfır beşlerin üzerine çıktı. Ons altın bin yedi yüz seksen üç dolarda diyorum. Sözü size bırakıyorum. Neler söylersiniz?
Evet, e, piyasalardaki e, bugünkü e, düşüşe e, baktığımızda e, aslında e, sabahtan gayet e, makul seviyelerde e, hareket ediyordu. Ve e, endekste son e, iki saatte e, özellikle de dört bin dokuz yüz elli destek seviyesini e, burada altmış dakikalık grafiklerde e, dört bin dokuz yüz elli seviyesinin kırılmasıyla birlikte böyle e, genele yayılan bir anda hızlı bir e, satış baskısını e, gördük. E, hem bankacılık hem sanayi sektörü tarafında e, birçok sektörde e, satışlar hızlı bir şekilde biraz da e, panik e, satışlarına dönüştü. Aslında piyasada e, günlerdir e, böyle endeksin şurayı kırarsa çok büyük düşüşler olur şeklinde böyle manipülatif açıklamalarını biz e, duyuyorduk. Yani insanlar e, biraz etkileniyor bu tarz şeylerden ve e, tabii bir tane domino taşını devirirseniz e, beraberinde e, akıllarda böyle e, yazılar olunca e, bir anda sürü psikolojisine dönüşüyor. Herkes e, bir anda e, satmaya kalkıyor ve e, endekste de bu sefer neredeyse e, devre kesici e, devreye girecekti. E, ama yüzde üç buçuk civarında endeks, BIST yüz endeksi kapatmayı başardı. E, açıkçası e, yurt dışı piyasalarda bunlar yaşanırken herhangi bir e, olumsuz bir gelişme yoktu. E, Dolar T L kuruna bakıyoruz. E, orada yine halen e, on sekiz altmış dört seviyesinde. Yani e, piyasa parametrelerinde aslında çok böyle büyük bir e, beklenmedik bir e, hareketlilik yok. Tahviller tarafında bizim kendi tahvillerimize bakıyorum. Orada da e, iki yıllık olsun, on yıllık tahviller olsun, böyle ekstrem bir durum yok. Bizim böyle e, piyasaları satışa e, geçirecek bir durum yok. E, bu da e, anlaşılıyor ki biraz e, piyasadaki e, korkular. E, şimdi e, piyasa halen e, tam olarak bu yükselişi sindirebilmiş değil. Yani neden yükseliyoruz, nasıl yükseliyor falan böyle e, çok ciddi e, e, kafalarda soru işaretleri e, var. Ama bir yandan da insanların kendi kağıtları gidince de e, çok fazla sorgulama ihtiyacı duymuyor. E, böyle bir e, ortamda yani biraz e, buz pateni yapıyormuşuz gibi aslında. Ama büyük resme baktığımızda aslında bir sorun yok. E, endeksin e, yukarı gitmesi açısından herhangi bir e, engel teşkil edecek bir haber akışı da yok. E, o yüzden bunu ben e, bir e, kar realizasyonu şeklinde e, yorumluyorum. Tabii burada e, özellikle kritik destek seviyelerinin kırılmış olması ve indikatörlerde e, baktığımda böyle e, dönüş yönünde e, sinyal verecek bazı indikatörlerin de e, kırılmış olması aslında burada e, düşüşü tetikledi. E, ama asıl e, dört bin dokuz yüz elli seviyesinde endeksin e, altmış dakikalıktaki kritik desteği. Çünkü orası e, çok kuvvetliydi. Saatlerce, günlerce orası test edildi aslında ve e, bunun neticesinde kırılınca bir anda e, panik satışlarına dönüştü. Ama şunu unutmayalım, e, bu iki bin yirmi bir yılındaki e, on yedi Aralık'taki düşüş ve e, on üç Eylül'deki e, düşüş tarzında bir düşüş değil bu. E, bu buradaki e, yani e, grafikler, grafikteki farklılıkları biraz doğru e, ayırt etmek lazım. E, diğer önceki sert düşüşlerde arkadaşlar e, endekste sivri bir şekilde yani yükselip aynı açıyla ertesi gün e, ve ondan iz-, sonraki günlerde aynı düşüş, yani bir nevi V şeklinde, yani böyle açık V de değil, V şeklinde e, bir e, düşüş yaşanmıştı. Burada ise e, yatay bir e, yükseliş var. Ha, yani e, sonra bayağı bir yatayda gitti endeks, hafif yukarı yönlü. Ondan sonra e, kafasını çevirdi endeks. Yani bugün itibariyle. E, bu da aslında e, biraz daha sağlıklı e, diyebileceğimiz kısa vadede düzeltmeyi andıracak bir düşüş gibi e, bende algı yarattı. E, bu noktada e, endeksteki bazı hisselere de e, baktığımda E, halen e, para girişinin olduğunu görüyorum. E, mesela e, Petkim, Aselsan, Odaş, mesela e, T A V, Tofaş Fabrika. Şimdi bazı hisseler biraz fazla düşmüş olabilir ama e, paranın bu, bu tarz hisselerde çıkmadığını e, söyleyebilirim. E, diğer taraftan e, endeksi etkileyen hisseler arasında e, Tüpraş, Şişecam gibi e, bazı hisselerde BİM, Tüpraş, e, yani tamamen endekse oynayan hisseler dikkat ederseniz. E, bu hisselerde emlak e, gayri, yapı kredi e, gibi e, hisselerde e, satışların biraz daha fazla yoğunlaşmış olması e, buradaki satışları e, panikletti. Ama böyle e, çok böyle e, kol keselim, e, burada e, burası sona e, artık yükseliş bitti diyebileceğimiz bir düşüş değil gibi geliyor bana. E, en azından e, birçok hissede devreler kestikten sonra tekrar top, e, ikinci devreler gelmedi. E, üzerine bir yüzde bir, yüzde bir buçuk daha yukarı yaptı. O da aslında e, bir miktar e, bizi rahatlatan bir gelişme. Bir de bugün çarşamba olduğunu unutmayalım. E, bugünkü bugün mesela e, krediye girecekler, alım yapılsaydı iki gün, üç günlük bir kredi oluşacaktı. E, bu yüzden e, ben çarşamba olması sebebiyle de e, buradaki satışlar, e, yani risk almak istemeyen satışların biraz e, paniklettiğini düşünüyorum. Tetikletti yani piyasayı. E, büyük bir ihtimalle yarın mesela e, şimdi burada e, piyasayı yorumluyoruz ama e, nasıl olursa nasıl davranmak gerektiği konusunda da bizim stratejilerimizi de e, belirlememiz lazım. Örneğin böyle bir günün ardından e, endeks yarın pozitif bir açılış yapıyorsa arkadaşlar e, burada işimiz kolaylaşıyor. Yani endeksin önümüzdeki günlerde tekrar beş bin seviyesini denemek için e, burada hazırlık yapacağı anlamına gelecek arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Mesela şu an yurt dışı e, vadeliler tarafında e, yani ve borsalarda biraz daha pozitif bir tablo var. Yani piyasalar, e, yurt dışı piyasalar yani çok böyle bozuk değil. E, bizde de dediğim gibi e, düşüş böyle bugünkü gibi sert olmazsa olası bir düşüş, yüzde bir, yüzde bir buçuklarda kalacak bir düşüş. Burada büyük bir ihtimalle taban oluşumunu gündeme getirecektir. Öyle bir durumda bizim B planımız şu arkadaşlar. Endekste Yaklaşık olarak Eylül, evet, Ekim'in başından beri endeksin bu yükselişinde e, yirmi iki günlük ortalamaya arkadaşlar endeks hiç yaklaşmamış. Bugün ise dokunmak üzere. Yani endeksin bu geri gelişi. Yani bunları anlatıyorum ki arkadaşlar e, buradaki e, stratejiyi, buradaki e, olan yaşanan gelişmeleri kafamızda oturtamazsak hangi hisseyi taşırsak taşıyalım. Yani e, çok önemli değil. E, endeksin düşmeyeceğinden eminsek, yani e, bu yönde bir kanaat getirirsek ona göre pozisyonlarımızı ayarlayacağız. Ama burada biraz e, bozuk bir görüntü oluşuyorsa aşağı yönlü daha fazla gelecek gibi, ona göre e, bizim e, gardımızı almamız gerekecek. O yüzden e, Ekim başından beri ilk defa e, endeks yirmi iki günlük ortalamaya e, yaklaştı. E, yirmi iki günlük ortalama e, arkadaşlar orayı da söyleyeyim. E, dört bin yedi yüz yirmi. Endeks dört bin yedi yüz yirmi yedi. Yani yüz puanlık bir opsiyonumuz var. Yani yüz puanlık bir opsiyon. Yani burası kırılmadığı takdirde e, buraya'nın üzerinde endeks yataylaşabiliyorsa e, açıkçası tekrar bir güç toplama olabilir. E, böyle bir durumda bizim yapacağımız tek bir hamle var. E, beş binin e, kırılmasını beklemek ve beş bin bu sefer kırıldığı zaman artık e, yeni bir e, beş bin beş yüz, beş bin altı yüzler artık kapısı aralanıyor şeklinde yorumlayacağız. E, o yüzden burası dört bin yedi yüz yirmi iki, yirmi yedi artık çok önemli değil. E, bu seviye dört bin yedi yüz yirmili seviyeler kırılması durumunda, altında kapanış, uzaklaşarak bir kapanış olması durumunda ise e, büyük bir ihtimalle burası dört bin beş yüzlerden e, dönmesi e, beklenebilir. Bu kötü senaryo. Ama iyi senaryo dört bin yedi yüz yirmi yedinin üzerinde kal-, kaldığı takdirde e, bir nefes, derin bir nefes alabiliriz. E, buradan tekrar e, piyasaya tepki gelebilir. Çünkü bakıyorum mesela birçok e, hissede, e, takip ettiğim hissede e, aslında yukarıya gitmesi neredeyse kesin olan e, hisselerde böyle sert satışlar geldi ve e, aslında e, çok da böyle tatmin edici bir satış değil. Yani para da çıkmadı. Yani burada e, sanki yarım kalan bu e, yükseliş olayı yarın ya da cuma günü tekrar e, alımla e, piyasayı döndürebilir gibi e, duruyor. Buna dikkat edeceğiz. Yani dört bin yedi yüz yirmi yirmi yedi artık bu seviyenin kırılıp kırılmayacağına bakacağız. İnşallah kırılmaz. Kırılmazsa işimiz daha kolay olur. Kırılırsa e, tahmin ediyorum e, dört bin beş yüzlere doğru bir e, geri çekilme e, gündeme gelebilir. E, ama dediğim gibi tamamen e, yarınki e, piyasaların açılışına, mesela yurt dışı e, pozitif açılırsa vadeliler, bizde de büyük bir ihtimalle hiçbir şey yokmuş gibi tekrar tepki alımları gelebilir.
Peki.
Biz,
O zaman birkaç tane de e, hisse bakalım.
evet, biz birazdan kapımızı oluşturduk. Onun üzerine artık hisseler üzerine konuşabiliriz.
Evet. E, ilk soran izleyicimiz Kontrolmatik'i sormuştu.
Evet. Çok böyle e, konuşmak istemeyeceğimiz hisselerden bir tanesi ama e, şöyle söyleyeyim, e, çünkü çok insanın ciddi e, sıkıntılarının da olduğunu biliyoruz bu tarz bir hissede. E, şu anda e, hissede en son arkadaşlar on yedi on bir, yani on yedi e, Kasım'da itibaren e, bir hafta arayla bir ikili tepe oluştu arkadaşlar. İkili tepe formasyonu. Çok net. Yani yani ders versek e, derste çok güzel örnek verebileceğimiz bir e, görüntü. İkili tepe formasyonu ve ikili tepe formasyonunun ardından tam bir formasyon boyu kadar geri gelmiş. Yani şu anki e, döndüğü seviye de arkadaşlar altmış dakikalık grafiğin denk geldiği seviye. E, yani orası da yüz yirmi beş yetmiş. Yani bu civardan, bu seviyeden dönmüş. Sonra e, bir tepki vermiş. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta ikili tepe. Şimdi bu tarz e, dönüş formasyonlarında formasyon hedefine gelir. Sonra bir tepki yükselişi olur. O tepki yükselişindeki kritik seviyede arkadaşlar yüz yetmiş bir seviyesi. yüz yetmiş bir seviyesinin üzerinde kalıp kalmayacağına bakacağız. Normal şartlarda. E, kalamıyorsa burada tekrar e, önceki altmış dakikalık yüz yirmi sekiz seviyesine gelmesi e, beklenebilir. Bu sefer e, yüz yirmi sekizi kırıp kırmayacağına bakacağız. Ama e, şu anda e, kritik yerlerde yüz yetmiş sekiz seviyesi, e, pardon yüz yetmiş bir seviyesinin bugün mesela oraları e, sanıyorum görmüş. Sonra satışlar gelmiş. yüz altmış sekizi görmüş. Yani bu seviyenin üzerinde kalabilecek mi yarından itibaren? Kalıyorsa e, tepki yükselişi biraz daha devam edebilir ama tekrar yeni bir trende dönüşmesi için açıkçası e, yani benim açımdan çok anlamlı olmaz. Çünkü e, yüz yirmi halen şu anki e, fiyata göre yüz yirmi dört bir yüz yirmi dört F K'ya sahip arkadaşlar. Yani şu anki mevcut bilançoya göre. Yani ne kadar kar ederse etsin bu F K e, yani otuzlara inemez yani. Çok zor. E, o yüzden e, teorik olarak yani büyük resim halen çok pahalı fiyatlandı. otuz bir milyar, otuz iki milyar bir piyasa değeri. Yani bu çok anlamlı değil. Yani bunu bilerek e, ancak burada e, trade yapmak için oyuncular e, işlem yapabilir. Ona da ben e, çok fazla e, aracı olmak istemiyorum. O konuda fikir vermek de istemiyorum. Çünkü biraz manipülasyona trade amaçlı kullanılacak. O, o kişinin e, derdi diye düşünüyorum.
<laughs> Peki, Türk Telekom var.
Evet, Türk Telekom'a baktığımızda e, burada e, bugün e, biraz yüzde beşlik yani piyasayla birlikte satış gelmiş. Ama e, Türk Telekom'da aslında e, bu piyasadaki yukarı yönlü yükselişe çok ayak uyduramadı Türk Telekom. E, biraz daha geri kaldı. Ama Türk Telekom'un e, satışı ile ilgili arkadaşlar böyle piyasada e, bir miktar haberler, bir arkadaş gözde soruyor sürekli. Birazdan <laughs> ona da bakalım. Gözüme sürekli büyük harf puntayla yazmış. E, çok piyasaya ayak uyduramamıştı e, yükselişlere ve e, bu hissenin böyle satışıyla ilgili böyle piyasada böyle kaynayan haber akışları var. Aslında buradaki volatilite, formasyon vesaire hepsini in, e, irdelediğimizde e, açıkçası Türk Telekom'un e, çok da böyle e, kötü göründüğü kanaatinde değilim ben. O yüzden e, buradaki e, bugünkü düşüşten sonraki geri çekilmeler e, bir alım fırsatı gibi değerlendirilebilir. Burada on altı otuz seviyesi çok önemli bir destek. Buranın altına inmemesi gerekiyor. E, iniyorsa da e, yine almak lazım gibi gözüküyor arkadaşlar. E, genel olarak aslında buradaki e, geri çekilmeler aslında pozitif olarak yorumlayacağız. Çünkü geri çekilme devam ederse on altının e, üzerinde e, kalıp burada bir taban yapıp yapmadığına bakarız. Yani taban oluşursa aslında çok güzel, yani yeni kağıt aramaya gerek yok. Bizim için hazır tabakta sunulmuş bir hisse olmuş olacak.
Peki, Gözde'ye bakalım o zaman.
Bakalım.
yüzde üç nokta yetmiş dört bir geri çekilme olmuş. E, gözde de e, hisse senedi on üç seviyesinden yirmiye, yirmi ikiye, yirmi seviyesine kadar neredeyse hiç geri gelmeden e, her gün yükselerek yirmileri görmüş. Şu anki e, geri çekilmeyi ben bir kar realizasyonu olarak e, değerlendiriyorum. Hissenin e, bilançosuna e, baktığımızda e, açıkçası değerleme oranları çok çok e, düşük kalmış durumda. E, yani bu değerleme oranlarına göre hissenin şu an için ben e, halen ucuz olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, ben bu hisseyi e, açıkçası on dört seviyesinde oralarda benim radarıma gir, girme seviyesi orasıydı. Yani e, genelde böyle radarımıza girdikten sonra e, orada yapılacak tek bir hareket var. Yani ya koşulsuz bekleyeceksiniz. Çünkü e, o seviyede o kadar çok e, insanları e, böyle kafasını karıştırdı ki. Yani test ediyor, tekrar geri geliyor ciddi manada. Test ediyor, geri geliyor. E, ve en sonunda bu on dördü kırmasıyla birlikte hisse senedinin e, asıl trendi başladı. Ama bu trend içerisinde de e, çok e, on üçten on yirmiye kadar çok hızlı gelmesi e, burada kar realizasyonunu beraberinde getiriyor. E, burada dikkat edeceğimiz nokta e, on altı buçuğun altına inip inmeyeceği ama inse dahi burada oluşacak bir e, yatay hareket e, büyük bir ihtimalle tekrar e, hisse senedinde yeni bir yukarı zirve arayışını gündeme getirebilir. E, dediğim gibi çok da böyle korkulacak bir e, tablo yok ama yükselişin daha ana yükselişin daha böyle yüzde yirmisinde gibi duruyor. Yani büyük resme baktığımızda daha işin başında ama başındayken de ilk bu çıkış yani birinci dalga genelde sert olur. Şu anda bir miktar geri çekilmesini göreceğiz. Burada bir taban oluşumu olursa arkadaşlar tekrar bence değerlendirmek lazım hisseyi.
Peki bir de Şişecam'a bakalım.
Aslında Şişecam e, bu hafta çok güzel gidiyordu. E, iyi yani iyi bir başlangıç yaptı. Sonra e, yoldan çıktı. Şu an hisse senedi değerleme açısından e, aslında daha sıfır kilometre hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Yani çok ucuz diyebilirim. E, Dünkü yukarı yönlü yükseliş aslında e, bugünkü satış olmasaydı e, tekrar hisse senedinin kırk nokta elli, evet kırk buçuk seviyesini e, kırmasını normalde beklerdik. Ama bu, buradan hızlı bir şekilde geri döndü. E, burada e, kırk buçukta e, aslında kuvvetli bir direnci var. Burası kuvvetli derken de böyle e, aslında bir anda kırılıp bir daha geri dönüş olmayan bir yola çıkar. Yani hani e, biraz önce Gözde'de yorum yaptık ya, e, on dört seviyesini e, de bizim radarımıza girmişti. Orayı defalarca test ediyordu. E, ama taşımak gerekiyor. Yani orada bir risk alıyorsunuz. E, bu da onun gibi, yani Gözde'nin on dört seviyesindeki gibi hayal edin arkadaşlar. E, orayı sürekli çarpıyor, devam test ediyor. E, yaklaşık olarak kırk seviyesine, kırk buçuk seviyesine. Şimdi burası kırıldığı zaman burada da aynı benzer tabloyu görme ihtimalimiz çok yüksek. Ee, bir yükseliş serisi görebiliriz. Yani yaklaşık böyle e, kırk beş ellilere doğru. O yüzden e, ben yakından takip edilmesinde fayda var. E, aşağı yönde piyasa kötüleşmesi durumunda otuz yedi buçuğun altına gelip gelmeyeceğine bakacağız. Ama büyük ihtimalle gelse de, yani e, düşük bir olasılık da olsa gelse yine orada e, bir alım fırsatı yara, e, yakalayabilir miyiz diye düşünmek bana daha mantıklı gibi geliyor bu hissede.
Peki İsmail Bey, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. İlave edeceğiniz bir şey yoksa yavaş yavaş bitirebiliriz.
Ben tabii ki, tabii ki.
Tamam. O zaman çok çok teşekkür ederim hem bizi izleyenlere hem de size.